Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni dükkan açtık. Gördüğünüz gibi bakkalcı dükkanımızın birinci sesine hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dükkan açıyoruz. Şöyle oyun. İstiyorsanız ikinci serisini de getirebilirim. Kanalıma abone olup like atabilirim. Açmayı unutmayın. Attığım videoyu da herkes izlemiş. Çok teşekkür ederim sizden. O duman kutu videosu. Bunu da izliyorsanız lütfen bana like atabilir misiniz? Arkadaşlar, rica ediyorum. Şimdi bunu bir fiyat verelim. Ne diyor? Bir fiyat 6 lira olsun. Müşteri bekliyorum bu. İlk önce bunları satalım. Bu bölümde fazla bir şey yapmayacağım. Dükkanı biraz geliştirip kapatacağım. Müşteri bekliyorum arkadaşlar. Müşteri beklerken o sırada dükkana bakalım. Dükkanda fazla bir şey yok. Normal bildiğimiz dükkanlar. Ne kadar, kaç bir tane aldı? 5 dolar 84 sent. Atacağım sana gelmez. İstemem, hayır. Tamam, yaparız. Ne 18 lira kredi kartı. Müşterileri şey yapalım. İlk önce yeni seviyemize geçtik. Geçtik. Görüşürüz abicim. Dükkanı kapatalım. 1 dolar sipariş edelim alalım. Bir dakika. Bir bundan böyle. Bu. Dördü yeter. Şimdi bunlara da satalım. Bunlar malzemelerimiz. Çocuğumuz sıkılıyor. Ne diyor? Kaç yıldız vereceksiniz? 5 yıldız. Hadi verelim. Maksat keyifli. Bu arada ürünlerimiz çekiliyor yavaş yavaş. Biz ya şimdi fiyatı falan.
Kardeşim markette şeyler. Bu ürünlerin hepsini satalım arkadaşlar. Ya da yok. İlk önce bu ürünlerin hepsini satalım arkadaşlar. Bu ürünlerin hepsini bitirelim. Ondan sonra da yeni ürünler sipariş edelim yine. Bir, iki kere ürünler sipariş edelim. Bu seriyi bitirelim. Bu serinin daha uzun süresini gelmesini istiyorsanız dediğim gibi. Şimdi bu makineyi de satalım arkadaşlar. Bunları da sattıktan sonra artık bir tane daha mallar sipariş ederiz. Kapatırız dükkanı. İkinci bölümünü de götürelim. Üçüncü, dördüncü, beşinci siz bilirsiniz. Eğer ki abone sayısı yükselirse like sayısı da ikinci bölümü gelebilir. Ya yarın ya da diğer günü hemen. 30 dolar 45 kuruş. Son mu? Arkadaşlar müşteriler çok bayağı var. Ben bu ürünleri bitireyim, önce evde bitirelim. Çünkü birazdan çok hızlanacak. O yüzden dediğim gibi bir dahaki serisinin gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ulan tamam da. Level 3. Bu değil mi? Level 3 mü? Tamam, level 3. Ha, level 3'ü bitirmemiz lazım.
Akşam oldu, günümüz toplam tutar 3395 lira pardon. Sabah oldu. Dükkan açık mı? Açıkmış. Açık değil mi yoksa? Açıkmış pardon. Bugünü de çekelim. Yarın çekelim. Artık bitsin. Bu abi fazla bir şey oldu. Bakın bu müşteriden sonra iki müşteri daha alacağım, artık almıyorum. Bir. Dükkan kapalı. Şimdi bu müşteriyi alıyoruz arkadaşlar. Serimiz bitiyor. Arkadaşlar serimiz bu kadardı. Durun. Videoyu bitirmeden önce bir tane de şey aldım. Ne alalım? Neyse o gelir. Evet arkadaşlar, serimiz bu kadar. Bir dahaki seri için görüşürüz ve bay bay.